Sevgili Metalmetre takipçileri, yeni haftanın ilk analiz videosu ile sizlerle tekrar birlikteyiz. Ee, uzun bir bayram tatilinin ardından bakır fiyatlarının son durumuna birlikte bakacağız. Ee, hareketli bir haftayı geride bıraktık aslında Londra Metal Borsası tarafında. Ee, biz tatildeyken L M E bakır vadelileri yükseliş trendini bozmadı ve geçtiğimiz haftayı dokuz bin beş yüz otuz dolar seviyesinde kapattı. Ancak esas önemli haber hafta sonunda geldi bazı metaller tarafında. Daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz Rusya menşeli metal ürünlerine yönelik yaptırım kararı açıklandı. on üç Nisan Cumartesi günü açıklanan bu kararlarla birlikte hem Londra Metal Borsası'nda hem de Chicago Ticaret Borsası tarafında Rusya menşeli yeni üretilen bakır, alüminyum ve nikel ürünleri ticareti yasaklandı. Bakır aslında uzunca bir süredir olası yaptırım kararlarını, dünya üzerindeki arz yetersizliği etkilerini fiyatlıyordu. Bunları geçtiğimiz analiz videolarında sık sık sizlerle paylaşmıştık. Bu haberle birlikte L M E bakır vadelileri de açılışta dokuz bin altı yüz kırk dolar seviyesini test etti. E, teknik açıdan önemli rakamlara bakacak olursak bu hafta için e, geçtiğimiz hafta verdiğimiz dokuz bin dört yüz yirmi dolar seviyesi önemini korumaya devam ediyor. E, bu seviye üzerinde kaldıkça L M E bakır vadelilerinin ana hedefi on bin dolar seviyeleri olmaya devam edecek. E, dokuz bin yedi yüz yirmi dolar seviyesini ise ara direnç olarak takip ediyor olacağız. Geri çekilmelerde ise dokuz bin üç yüz dokuz bin üç yüz yirmi dolar bandını en önemli destek seviyemiz olarak izleyeceğiz. E, majör trend çizgimiz ise dokuz bin yüz dolar seviyesinde. Haftanın geneli itibariyle fiyatların volatil olacağını söyleyebiliriz. E, fiyatın iki aydır çok sert bir şekilde yükseldiğini lütfen unutmayın. O yüzden aşağı ya da yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz önümüzdeki hafta boyunca. E, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Yeni analizler için bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.